Neler oluyor? Türkiye aslında gerçekten bu yedi videoyu konuşuyor. Sizinle ilgili iddialar da var ama sizin pencerenizden nasıl görüyorsunuz? Neden böyle sizin de içinde bulunduğunuz bir seriye başladı?
Efendim kıymetli moderatörden ben müsaade isteyerek, arkadaşlar beni sözcü seçti az önce <laughs> İsmail'le beraber. Zira bugün efendim İsmail Saymaz için, Merdan Yanardağ için, Akif için, Kübra için, benim için onu soracak mısınız, bunu soracak mısınız, <laughs> öyle yapacak mısınız? Ee, sorabilir misiniz,
Sorabilir misiniz?
Hadi bakalım soracak mısınız?
soracak mısınız? Hadi bakalım.
Çıkışta gözaltına alınacak. <laughs>
Dolayısıyla e, biz bugün bu yayında e, size e, deyim yerindeyse aklımıza gelen her şeyi sormak istiyoruz. E, fakat bu şeyi de toplumdaki bu e, merak duygusunu da e, sizinle beraber e, her şeyi sorarak e, yapmak istiyoruz. Dolayısıyla hani kamuoyunu bizi bekleyenlere en baştan bir rahatlatalım. Biz size her şeyi soracağız. E, moderatörümden rol çalmıyorsam eğer, bunu da bir ekleme ihtiyacı hissettim Sayın Bakan.
Estağfurullah. Tabii ki. Evet, neler oluyor?
Ee, ben de madem böyle başladınız, ben de birkaç cümle bu konuda söyleyeyim. Ee, çocukluğumdan itibaren siyasetin içerisindeyim. Birçok alanda demokrasi mücadelesi gerçekleştirdik. bin dokuz yüz seksen darbesini işte on bir yaşlarındaydım ama gördüm. seksen darbesinin öncesini de gördüm. Gazi Osman Paşa'da bir evimiz vardı. Ve babam Adalet Partisi'nde siyasetçiydi. O dönemi sizler de çok iyi hatırlarsınız. Eve çıkarken bunu söylerim. Bodrum katımıza bomba konulup konulmadığını kontrol ederek çıkardık. Ya okuldan geldiğimizde ya da sabahleyin babam beni gazete almaya gönderdiğinde. Şimdi ilkokul, ortaokul, lise, hatta bazen yine seksen öncesi babamla beraber bazen o zaman Adalet Partisi'nin geceleri falan olurdu. Dönerken veya bir program olurdu. Ee, gece karanlığında, o zaman İstanbul'u her sokakta lambanın olduğu bir İstanbul değildi tabii. Gece karanlığında bazıları eğer e, erket ederler. Yani köşede, kenarda bir yere konuşlanmışsa, durmuşsa ona hep böyle seçici, sanki bir şey yapılabilecek gözle bakarlardı. seksen öncesi okuldan döndüğümüzde hemen Nazlı Sokak'tır bizim sokağımız. Sokağımızın girişinde önümüzde e, bir kişiyi taradıklarını ve öldüğünü gördük. Çocuktuk o zaman. Yani e, okuldan zannediyorum dönerken. Tabii ondan sonra gençlik kolları, ilçe başkanı, il başkanlığı, genel başkanlık, genel başkan yardımcılığı. Siyaset ve demokrasi bize şunu öğretti.
Tam da Yunus'un ifade ettiği gibi veya bizim inancımızın belirttiği gibi ya da değerlerimizin, büyüklerimizin bize öğrettiği gibi, ya göründüğün gibi ol ya da olduğun gibi görün. Çünkü e, siyaset ve demokrasi veya vekalet insanların sizi kendiniz için değil, sizi kendileri için yönetmeniz konusunda, size verdikleri vekalet konusunda esas itibariyle önemli bir hak veriyorlar. Bu haktır. Bu dünyaya ait ve öteki dünyaya ait. Biz her şeye cevap vermekle mükellefiz. Ha nedir? Elbette ki her mesleğin kendine ait bir etiği olduğu gibi ahlakı, <clears throat> siyasetinde, gazeteciliğinde, marangozluğunda her birinin kendine ait bir ahlakı vardır. Bu çerçeve içerisinde e, kamplara prim kazandırmadan, yani ya benim kampım şunu kazanırsa oradan da e, çok büyük bir şey alırım, beğeni alırım girmeden, bizim sorumluluğumuz, bizim neslimiz çok çekmiş bir nesil. Hakikaten çok çekmiş bir nesil. Her şeyi görül, gördü. Her şeyi gördük. Darbeler gördük. Yüzde sekiz binlik gecelik faizler gördük. Yukarıdan Amerika'dan böyle parmak sallamalar gördük. Aşağılanmalar gördük. İçeride kaoslar, karıştırıcılıklar, her şeyi gördük. Bizim neslimizin bizden sonraki nesillere bir borcu var. Artık hiçbir şeyi o bize tevarüs eden maliyetleri ve yaşadıklarımızı onlara aksettirmeden gelecek nesillerimize huzurlu bir Türkiye bırakabilmek. Onun için bu işin temeli açık olmaktır. Benim hayatta bu işlerin hiçbirisinden korkum yok. İçinde bulunduğum siyasi hayatımdan da, partimden de, devlette yaptığım işten de, <clears throat> ailemden de hiçbir şekilde bir korkum yok. Bir kere biz Müslümanız ve Allah'a teslimiz. Eğer yaptığımız işi doğru dürüst bir şekilde yapıyorsak soru elbette ki açık olmalıdır. Ama eğer alengirli işler yapıyorsak, toplumun bize verdiği emanete halel getirebilecek işler yapıyorsak korku dağları aşar. Onun için sorularınızın her biri benim için kıymettardır. Ve ne soracaksanız ben bu akşam bütün müktesebatımla, devlette karşı karşıya kaldığım bütün anlayışla, bütün öğrendiklerimle cevap vermeye, bütün samimiyetimle